Luka 14:12'de böyle yazıyor. İsa kendisini yemeğe çağırmış olana da şöyle dedi. İsa yemeğe çağrıldı. Yemeği seviyor muyuz?
Seviyoruz tabii.
Evet, biraz yemek hakkında konuşmak istiyorum. <laughs> Çünkü biliyorum herkes bu konu seviyor. Yemeğe çağırmak veya çağrılmak. Kutsal kitap kültüründe göre çok önemli bir konu. Tanrı yemek yerken bizimle ya da çok önemli şeyler yapıyor. Mesela bir şey aklıma geliyor. Yaratılış kitabının 18. bölümünde 3 konuk İbrahim'i ziyaret ettiler. Bir zaman 3 konuk yazıyor, başka zamanda Rab diyor. Yani sanki Rab 3 kişi olarak İbrahim'in çadırının yanına geldi ve İbrahim onları soruladı. Buyurun geçmeyin, gelin gelin bir su için. Sonra çok güzel bir yemek hazırladı. Sara da bir yemek hazırladı ve orada beraber yemek yediler. Ve sonra işte bu üç konuk dediler ki senin eşin, yani kısır olan eşin Sara bir sene sonra bebekle dolaşacak. Sara o günde güldü ama oldu. Yani İbrahim fark etmeden Rab Tanrı konuk etti. Yani ama bu bir yemek üzerinde bu oldu, bu sohbet. Zaten az önce biz Rabbin sofrası kutladık. İsa Mesih en önemli şeyler paylaşırken yemek üzerinde bunu yaptı. Hatırlıyorsunuz Sekay, vergi toplayan vatan haini Eriha kentinde, yani oraya ziyaret ederken İsa dedi ki ben bu akşam senin evinde olmam lazım. Ve hemen hazırlık yaptı. İsa'ya bir yemek hazırladı. Sofrada oturdular ve tövbe etti. Rab bizi bir sofra ile hatırlatıyor. Ben sizinle beraberim. Ben sizinle sonsuza dek beraberim. Bunu yemeğe bağlıyor. Biz bunu kupkuru bir duayla yapabilirdik. Ama şimdi biz karnımıza bir şey koyduk.
Zaten eskiden Rabbin sofrası hep birlikte yemek yemek.
Evet, aslında yani biz çok bir çimri versiyonu burada yapıyoruz. Çimri ve praktik <laughs> versiyonu aslında kilise üyeleri gerçekten yemek yediler. Herkes bir şey getirdiler, sonra beraber yediler. Elçilerin İşleri 2:47 diyor ki, toplamaya devam eden imanlılar kendi evlerinde de ekmek bölüp içten bir sevinç ve sadelikle yemek yiyor ve Tanrı'yı övüyorlardı. Yani beraber evde oturup yemek yemek bir kilisenin kültürünün bir çok önemli parçasıdır. İlk kilise böyle yaptı. Biz ilk kiliseden öğreniyoruz. Çünkü onlar İsa ile beraber dolaştılar. Direkt ondan öğrendiler. Yani biz bir başkasından öğreniyoruz ama onlar direkt Mesih'in yaptıklarını gördüler ve yaptılar. İsa Mesih ölümden dirildikten sonra öğrenciler gölde karşıladı ve bir balık kısardı ve dedi, haydi gelin beraber kahvaltı yapalım. <laughs> Yani İsa Mesih önemli şeyler söylediği zaman yemekte vardı. Ve bunun üzerinde biraz düşünelim. Biz bunu yapıyor muyuz? En son ne zaman kilise üyelerden biri kendi evine haydi beraber yemek yiyelim diye davet ettin? Ne zaman en son sen davet edildin?
Ben davet ederim hikayeyi.
Evet, davet et.
Buyurun gelin.
Davet et.
Rabbin bereketini görmüşüm.
Evet.
İstediğiniz neyse yaparım. Buyurun.
Lütfen, lütfen yap.
Evim açık.
Ama ben duyuyorum, davet edilen oluyor ama kimse gelmiyor. Çünkü beraber yemek yerken orada biz sadece bazen birbirimize diyoruz seni seviyorum.
Bu bir söz. Ama beraber yemek yerken bu bizi daha dokunuyor. Orada elimizde olanı paylaşıyoruz bir başkasıyla. Bu iyilik o zaman bizim bedenimizde dokunuyor. Sevkli, sevkli bir şey. Yani söz bizi çok fazla dokunmayabilir ama yemek orada bir şey oluyor. Bunu hatırlıyoruz ve çok güzel bir ortam oluyor. Evet, şimdi tekrar 12-14'e kadar okumak istiyorum. Eğer böyle bir şey gösterebilirsek, galiba gösteremiyoruz. Atakan söyle. Bu zor mu göstermek bu ayetleri?
Biraz uzun sürer ama
Uzun süre, tamam o zaman. İsterseniz kendi telefonunuza kutsal kitap varsa bakabilirsiniz. Luka 14, 12'den 14'e kadar. İsa kendisini yemeğe çağırmış olana da şöyle dedi. Bir öğlen ya da akşam yemeği verdiğin zaman dostlarını, kardeşlerini, akrabalarını ve zengin komşularını çağırma. Yoksa onlar da seni çağıracak karşılık verirler. Ama ziyafet verdiğin zaman yoksulları, kötürümleri, sakatları, körleri çağır. Böylece mutlu olursun. Çünkü bunlar sana karşılık verecek durumda değildiler. Karşılığı sana doğru kişiler dirildiği zaman verilecektir. İsa orada acaba dostları, kardeşlerini, akrabalarını yemeği çağırma diyor mu? Yok. Yani bunu yap. Dostlarını, kardeşlerini çağır. Yani orada bir yanlış yok. Konu çok farklı. Aslında biz bazen insanları neden yemeğe çağırıyoruz? Bir karşılık beklediğimiz için. Yani İsa diyor ki iyi işlerin karşılığı, çıkar ilişkiler, menfaat ilişkileri, buna karşı konuşuyor. Biz Yani sadece ilgi, sevgi, yani iyilik bir başkasından istiyorsan, ondan faydalanmak istersen o zaman bu hoş değil. Bu yanlış olur.
Yani kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez duygusuyla hareket etmek doğru değil.
Evet.
İyiliğini değil, iyiliğini yiyeceksin. Yeter ki birlikte ol.
Kötü tarafı bir kişinin bize faydası yoksa ona ilgi duymamak, sevgi göstermemek, iyilik yapmamak. Aslında konu bu. Kime iyilik yapıyoruz? Kime değer veriyoruz? Neden birini zaman ayırıyoruz? Kime yatırım yapıyoruz? Bize iyilik yapabilecek, fayda sağlayabilecek, işimizi görecek insanlara mı? Türkiye'de tabii ki böyle bir şey yok. Yoksa aranızda böyle bir şey hiç gördünüz mü? Çok mu? Tayfun Bey çok diyor. Siz...
Ben de gördüm.
Adem de gördü. Yani insanları sınıflandırıyoruz. Bizi faydalı ve bizi faydasız olan insanlar sınıflandırıyoruz. Eğer benim için faydalı ise onu davet edeceğim. Çünkü daha sonra onun faydası bana dokunacak. Onun, evet.
Kategorize ediyoruz.
Kategori, evet.
Kolayca görmezden gelmiş.
Evet. O zaman yine zengin, güçlü insanlar çok ilgi görüyorlar. Davetiye görüyorlar ama işte karşılık veremeyenler unutuluyor. Dışarıda böyle. Tanrı diyor aranızda böyle olmasın. Evet. Ve zaten eğer birini işte böyle bir çıkardan dolayı davet edersek o zaman gerçek sevgi bu değil. İyilik değil. Bu bir ticaret. Aslında insanları kullanıyoruz. Biz onlara samimi görünmeye çalışıyoruz ama aslında ondan bir şey bekliyoruz. Yani bu sevgiden değil.
Ve bu iyiliğin gerçek bir değeri yok. Tanrı için de değeri yok. Ve bu başka ne gösteriyor? Hayatımdaki en önemli kişi hala ben oluyorum. <laughs> Çünkü bana ne yardım ederse, benim faydam ne olursa bunu yapıyorum. Aslında diğer insanlar kullanıyorum benim faydam için. Kendimi hizmet ediyorum. Hani aslında birini davet ediyorum, <laughs> yemek hazırlıyorum belki ama aslında kendimi hizmet ediyorum. Benim planlarım, vizyonlarım yerine gelsin diye. Ve Tanrı'ya hiç benzemiyor böyle bir davranış. Çünkü Tanrı her zaman kendisini değil başkaları düşünüyor. Almak yerine veriyor. Kimden ne alabilirim yerine kime iyilik yapabilirim diye düşünüyor. 3 örnek vermek istiyorum. Tanıdığım bir vali var. Görevdeyken herkes onunla ilişki kurmaya çalıştı. Emredersiniz, valim. Yani o kadar misafir geliyordu onun yanında, onun ayağına. Galiba çok yoruldu. Ama görev alındıktan sonra kimse onu ziyaret etmedi. Çünkü faydası yok artık. Bir şey yapamıyor, yaptıramıyor. Onu kendi ağzından duydum. İnsanlar ne kadar değişti ona karşı. Görevdeyken, makamdayken pohpohlandı, görev gitti, kimse onu aramadı, ziyaret etmedi. Diyebiliriz, evet, dışarıda böyle olur. Şimdi başka bir örnek veriyorum. Bunu yeniden Arap grubumuzdan duydum. Çok güzel, tatlı bir çocuk var. Bana dedi ki, biz nasıl bir halkız? Neden Araplar birbirine selam veremiyorlar? Hristiyanlar, kilisede oldu. Kilise, bizim kilisemizde. Diyor ki, ben duruyorum, yanımda iki tane Amerikalı. Biri geliyor bizim kilisemizden, Amerikalıların elini sıkışıyor. Hoş geldiniz diyor. Bana selam vermiyor bile.
Çünkü ya o bizden ya. Küçük adam. Onun bana ne faydası olabilir ki? Ama ne acı. Ne acı. Kendi, yani biz aile diyoruz ama aileden bir üye geliyor ve bir ailenin dışında bir <laughs> insana selam veriyor. Kendi aileden kardeş görmüyor. Görmüyor. Şimdi biz diyebiliriz, onlar Araplar. Şimdi bu grup hakkında konuşmak istiyorum. Orada da aynı şeyleri duyuyorum. Yaşanmış bir olay. Burada insanlar görüyor, biri geliyor, herkesi kucaklıyor. Ama biri aynı grupta duruyor ama ne bir yüz, bir gülümse, bir selam böyle uzaktan bile yok. Biliyor musunuz? Ben bunu bazen fark etmiyorum. Çünkü herkes bana selam veriyor. Yani ben kendim için şikayetçi değilim. Herkes bana çok güzel selam veriyor. Büyük bir saygı gösteriyor. Beklediğimden fazla veriliyor. Özellikle İranlılara gittiğim zaman da çok fazla saygı görüyorum. Ama işte neden bu saygı alıyorum? Belki işte bir çıkar var, belki bir menfaat var bunun arkasında. Bunu araştırmıyorum. Bu herkesin kendi sorunu. Ama işte benim gibi hizmet etmeyen, belki ama kiliseye gelenler, her hafta kilise gelenler, belki bu aynı saygı kesinlikle almazlar maalesef. Ama bazen hiçbir bir ilgi görmüyorlar. Hiçbir ilgi görmüyorlar.
Ruhsal yemek dağıttığın için seviyorlar seni. Yemekten bahsediyorum.
Yani buna inanmak istiyorum senin dediklerini ama olsun. Konu ben değilim. Bu vaazda konu ben değilim. Konu başka kişiler.
Ben her zaman kilise önder değildim. Yani ben de yeni, bir günde ben de yeni iman ettim. O zaman kendimi en küçük üye olarak gördüm. Almanya'daki kilisem, ilk gittiğim kilisem. Zaten orada da Heike ile tanıştım. Ama biliyor musunuz ben ne yaptım? Ben kilise geldiğim zaman da baktım. Kim yalnız? Kim tek duruyor? Çünkü genelde kilisede gruplar var. Birbirini iyi tanıyan gruplar var. Zaten her zaman sohbet içinde dostluk grupları var. Ama ben baktım kim yalnız duruyor. Ben özellikle onlara dostluk kurmaya çalıştım, onlarla ilgilendim. Çünkü bu benim yüreğime dokunuyor. Bu yalnız olanları, zor durumda olanları, benim için öncelik onlar. Ben dua ediyorum. Yani çünkü bu Tanrı'nın yüreği. O dışlanmış olanları, kenarda olanları görüyor. Aslında hepimiz böyle olmalıyız. Sadece ben değil. Çünkü ben bunu kilise önder olduğum için yapmadım. Tanrı'nın sevgisi kendim için yaşadığım için ben artık sevmek istiyorum <laughs> başkalarını. Evet, en çok ihtiyacı olanları sevmek istiyorum. Onların elinde olmak istiyorum. Onlara teşvik olmak istiyorum. Ama bu sadece benim görevim değil. İsa'yı tanıyan herkes buna çağrıldı. Ben şimdi sormak istemiyorum ve kimse üzerinde dikkat çekmek istemiyorum. Ama ben az çok çoğunuzu iyi biliyorum. Ve ben biliyorum bir sürü insanların evine hiç kimse gelmedi bugüne kadar. Kimse ziyaret edilmedi. Davet de edilmedi. Bu konu gerçekten büyük bir değişiklik yapmamız gerekiyor. Belki bakıyorsunuz, kimi davet edeyim? Bu insanlar bana göre değil.
İşte o zaman biz yine kategoriler koyuyoruz. Bu bana göre, bana göre değil. Bir ailede böyle bir şansımız yok. Böyle bir kategori kurmak. Burada sevdiğim kardeşlerim var, ilgilendiğim kardeşlerim var. Burada bir başkası ilgilensin. Böyle bir lüksümüz yok. Böyle yaparsak kilisemiz İsa Mesih'in yüreği yansıtmayacak. Mayreni bugün tövbe konusunda konuştu. Mert'e görelim. Çoğu insan, şimdi mutlaka aramızda böyle insanlar var. Ben bu kiliseye bir seneden beri geliyorum. Kimse beni ne davet etmedi, ne beni ziyaret etmedi. Belki şikayetçisin. Ama işte hep bir başkasından beklemek yerine sen aktif ol. Sen bunu kır. Sen şikayetçi olma. Sen yapıcı ol. Sen
Dalgalanma, dalgalanmaz.
davet et.
Ama burada hastalar geliyor buraya yani. İyileşmek için, ruhen iyileşmek için, şey için. Onlar zaten bir kırgınlığı var üzerlerinde. Bir psikolojik sıkıntıları var. Onlar yanaşamıyorsa bir yıl geçmiş aradan. Bizlerin yanaşması lazım onlara.
Evet, ben zaten bunu söylüyorum.
Doğru mu? Evet.
Sorumluluk bir başkasında değil. Sorumluluk her zaman bizde, bende.
Evet.
Ben bir başkasından beklemeyelim, kendim yapayım. Rab yardımcı olacak. Böyle adımlarda Rab yardımcı olacak. Benim yani sadece bir şey vurgulamak istiyorum. Çünkü ben bunu daha net, gün be gün daha net görüyorum. Biliyorum, belki şu anda düşünüyorsunuz, aa Michael doğru söylüyor. Keşke bunu yapsaydım ya da yapayım. Ama kendi gücümüzle biz kendimizi değiştiremiyoruz. Bu kutsal ruhun gücüyle oluyor. Bizim buna ihtiyacımız var. Biz Rab'be çok yakın olmamız gerekiyor.
Çünkü bunu yapabilmek için ekstra bir güç lazım. Ekstra bir enerji lazım. Bu normaldan gelmiyor. Ve bu ekstra güç ancak Rab'den geliyor. Evet Tayfun.
Belki bir kişi düşünüyor, yok sen doğru söylemiyorsun. Acaba o kişi senin yanında gelebilir mi, konuşabilir mi?
Tabii ki. Yani herkes her zaman benim yanımda gelebilir.
Bunu da söylemek.
Farklı fikirde de söyleyebilir. Ama yani beni yanlış anlamayın. Ben böyle bir parmakla sizi gelmek istemiyorum. Ben böyle bu parmakla gelmek istiyorum. Bu konuda ekstra bir güç, ekstra bir sevgi ihtiyacımız var. Aslında bunu söyleyelim Ali'cim. Daha sevgi, daha güç. Şimdi belki siz bu ilahiyi söylerken dediniz ne için? İşte sırf kendime bakmak değil, bir başkasına, yandaki benden daha zor durumda olana bakmak için. Bu ekstra güç, bu ekstra sevgiye ihtiyacımız var. Amin. Yani sırf böyle böyle yapmayın, daha iyi olmanız gerekiyor. Ben böyle vaazlar sevmiyorum. Zaten anlamsız. Bugün evet düşünüyorsunuz, yarın unutmuş oluyor. Ama Tanrı'nın gücü sizi dokunuyorsa, onun sevgisi hissedersiniz zaten kimse sizi durduramaz. Kimse sizi durduramaz. Teşekkürler.